Ameliyat olacak olan hastaların anestezi öncesi değerlendirmesi çok önemli. Bunları değerlendirmede en önemli işlerimizden biri de hastanın onamını almak oluyor. Anestezi öncesi hastanın vücudunu tanımak, sadece ameliyat olacağı organ değil, vücudun tamamını bütüncül olarak bakıp değerlendirmek, kullandığı ilaçlar varsa bunları organize etmek, ihtiyacı olduysa bir konsültasyona ilgili hekimle irtibatta olmak ve en önemlisi hasta, anestezist ve cerrah arasında iyi bir iletişimi kurmaktır anestezi polikliniğinin hedefi. on altı Ekim Dünya Anestezi Günü tüm anestezistlere kutlu olsun. yüz yetmiş yedi yıl önce bugünkü anlayışımıza göre ilk anestezi uygulamaları Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleştirilmiş ve uygulandığı tarih olan on altı Ekim bugün anestezistler için bir özellikli gün. on altı Ekim Dünya Anestezi Günü'nde çalışma alanımızdan sizlere seslenmek isteriz. Hastamız, hastamız için kullandığımız anestezi makinesi ve onun bünyesindeki tüm monitörler, anestezi için hazırladığımız ilaçlarımız ve malzemelerimiz hepsi hasta güvenliği açısından son derece titizlikle hazırlanmış olması gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki Sağlık Bakanlığı kalite standartları doğrultusunda özellikle anestezi için e, düzenlenmiş olan ayrı bir standart bizim uygulamalarımızda e, çok yön verici ve her eğitim e, konusu içinde önemli bir başlıktır. Anesteziyoloji ve reanimasyon branşının önemli hizmet alanlarından biri de yoğun bakım. Yoğun bakımda hastanın mevcut patolojisi eşliğinde başta solunum sistemi olmak üzere kardiyovasküler, gastrointestinal, e, üriner sistem olmak üzere hastaların öz bakımından enfeksiyonuna, beslenmesinden uykusuna, egzersizinden hasta haklarına kadar tüm yönleriyle değerlendirdiğimiz, takip ettiğimiz ve tedavi ettiğimiz alanlardır.